Kim bu adam, nesi var?
Hiçbir şey yok hemşire. Ölü.
Ne oluyor Ayşe hemşire?
Meftaya bile hürmetleri yok bunların. Getirip bıraktılar garibi, rahmetli olmuş. Kimdir nedir hiçbir şey söylemediler.
Azize?
Tevfik.
Şimdi haberim oldu. Yavuz'u katletmişler.
Öylece getirip bıraktılar.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Amin.
Şimdi vaziyetin ne kadar sakıncalı olduğunu idrak etmişsindir umarım. Sana anlatmaya çalıştığım şey tam da buydu işte.
Kim yaptı bunu Tevfik?
Sence?
Cevdet mi?
Hiç şüphesiz.
Niye yapsın ki böyle bir şey?
Niyeti benim. Biziz Azize. Benim kuvva hareketi içinde olduğumdan şüpheleniyor. Bana ulaşmak için de Yavuz'u kullanmak istemiş. Lakin Yavuz dirayetli bir askerdi. İsmimi vermeyince de infaz etmiş olmalı.
Allah'ım sen aklımı koru.
Azize, Cevdet'in bu manevraları bizi gayemizden alıkoyamaz. Er ya da geç. Eninde sonunda bir gün Cevdet'le karşı karşıya geleceğiz. Ve o gün birimiz galip, birimiz mağlup olacağız. Buna hazır mısın Azize? Hakikaten benimle misin?
Öyle olacak değil mi Tevfik? Benim canımdan can koptu. Kalbim kurudu artık. Tek bir mağlup var. O da Selanikli Azize. Ama sonunda tek bir galip olacak. Vatan sağ olacak Tevfik.
Seni eve götüreyim. Dirayetli olmamız lazım. Mesuliyetimiz çok büyük. Ama şunu iyice bil ki seni ve çocukları canım pahasına koruyacağım. Kimse, hiç kimse kılınıza bile zarar veremez. Bunu yapmaları için önce beni öldürmeleri gerek. Bunu böyle bil. Hadi.
Şayet pusula Miralay Tevfik'in elindeyse ve susuyorsa bu sizin yanınızda olduğunu göstermez mi binbaşım?
Göstermez Yakup. Eğer pusula Tevfik'teyse bekleyecektir. Ben olsam öyle yapardım.
Neden beklesin ki? Neden gelip sizinle konuşmasın?
Nihayetinde bu pusula Yunan tarafından hazırlanmış bir yem de olabilir. Tevfik bunu mutlaka düşünecektir. Bu pusula doğrultusunda hareket etmeyerek aslında bu havadise itimat etmediği izlenimini verecek. Ama bir yandan da böyle içi içini kemirecektir.
Büyük bir şüpheye düşecek.
Ya pusula doğruysa, ya Cevdet Yunan ordusu içine sızmış bir vatanperverse.
Diyelim ki Miralay Tevfik gerçekten de öğrendi sizin bir vatanperver olduğunuzu. Sevinir mi buna?
Benim seneler evvel tanıyıp kardeş olarak benimsediğim Tevfik'le şimdiki Miralay Tevfik arasında dağlar kadar fark var. Benim kafamda onlarca şüphe var Miralay'a dair. Şimdi bugün böyle bir havadise sevinir mi? Yoksa benim ölmem için adım mı atar bilemiyorum. Lakin her halükarda eğer bu pusula Tevfik'teyse bu bizim için çok büyük tehlike. Ben istikbalimi Tevfik gibi bir adamın insafına bırakamam.
Peki aklınızdaki ne?
Lisanı münasiple konuşmak. Aşağı yukarı bunu nasıl yapacağımı da biliyorum. Eğer pusula gerçekten Tevfik'in elindeyse atacağı ilk adım çok mühim. O Tevfik'in hakiki niyetini belirtecek. Ya bir vatanperver ya da değil.
Binbaşım ben reyimi yine de Charles'tan yana kullanıyorum. Böyle bir durumdayken Miralay Tevfik sizin isminizi Yunan'a vereceğini sanmıyorum.
Ben senin yerinde olsam bu kadar emin olmazdım Yakup. İnsan dediğim mahlukat nefsinin kölesidir. Ben senelerdir bunu gördüm, hala bunu görürüm. Bizim bir an evvel bu pusulanın kimde olduğunu bulmamız lazım. Aksi takdirde tarumar oluruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.